Bugün ayın kaç Ahmet?
6.
Ne altısı ya?
6 Ağustos.
Öyle mi? Bugün 6 Cumartesi.
Cumartesi.
Tersane koyundayız. Sabah uyandık, kahvaltımızı yaptık. Şöyle değerlendiriyoruz vaktimizi. Arkamızı gezi tekneler de gelmeye başladı. Birazdan biz de bu koydan çıkarız. Başka yere gezmeye niyetimiz var. Kanocular da gelmeye başladı Ahmet.
Ne konuşuyor?
Burada kano sporu var.
Ha. Şeyden gelmişler, kaleden gelmişlerdir. Oğlum buraya kürek mi çekmişler ya?
Hı hı.
Ben radyoyu açtım bu arada.
Burası akvaryum koyu. Öyle diyorlar. Oraya geldik. Ahmet şimdi kıştan da kara yapmak için arkadan da bir tane daha çapa atıyor. Tuttu galiba değil mi oğlum?
Doldu.
Ama burası da dalga ve rüzgara maruz. Fazla durmayalım Ahmet burada.
Söyle, kaç tane o zaman. Çok sıkıntı değil. Bir saat falan eğleniriz.
Çünkü buradan hava geliyor.
Biraz sert olacak gibi.
Flaşın açık.
Ha?
Flaşı açık.
Tamam değil mi? Burada da gezi tekneleri gelmiş. Onlar da buraya demirliyor. Demek ki baya baya bir şeyler var. Hadi bakalım. Bir yüzelim şurada. Gözlük palet.
Benim var nerede?
İçeride o.
Evet. Kekova Boğazı'ndan Antalya'ya doğru, Demre'ye doğru hareket ediyoruz ama Demre'ye varmayacağız. Çiller Adası denen o adada, o koyda bekleyeceğiz. Orada geceleyeceğiz inşallah. Rüzgarı arkamıza aldık. Biraz dalga var ama sert dalga. Fakat sıkıntı değil. Motorumuz maşallah var. İşte böyle. Güneş de batıyor. Rüzgar da batıya yakın. Güneyden, keşişlemeden alıyoruz rüzgarı. Neyse varalım bakalım. Akşamüstü artık gayet güzel.
Allah
Bir şey yok.
Ha,
Karşısı Demre Ahmet.
Aha.
Bugün gezimizin son günü, Kekova gezimizin son günü bugün. Şu suyun rengini göstermek istiyorum. Çok güzel.
Çok güzel. Suyun rengi böyle güzel ki. Allah Allah. Nasıl?
Akşamüstü Demre'ye çıkacağız. Oradan römorklarımızı yükleyeceğiz, teknelerimizi. Ondan sonra Kemer'in Beldibi'nin yolunu tutacağız inşallah.
Anne telefonu versene.
Kardeşim de geliyor Berksan.
Çay isteyenler.
Ben çay istiyorum.
Kola istiyorum ben ya varsa.
Gözü kaçık söyleyeyim.
Ha, yelken var.
Olsun.
Ben de kola alayım o zaman. Serinlik olsun.
Teşekkür ederim.
İşte sen daha
Bir iki koya daha bakacağız. Ondan sonra döneceğiz. Burası Beldibi neydi?
Kabaklı.
Kabak koyu.
Kabaklı?
Koyu.
Demre, Demre.
Kabaklı koyu.
Demre mi?
Demre'nin köy var yukarıda değil mi?
Hı hı.
Ahmet kıyıya pek yanaşmasan mı gelen? Burası 10 metre baba.
Ya iyi iyi aman.
Rüzgar gider ya. Yavaş yavaş.
Valla seneye gelmem dedim ama gelirim belki yani sanki.
Her senede bir sefer olabilir.
Burası çok güzel.
Çok güzel ya.
Yani çok ileride gitmemize gerek yok. Bak bu Çiler koyu, etrafı bu Kabaklı koyu, burada su da varmış. Alışveriş için Çiler koyu oraya gidip Demre'ye gidelim.
Şey var. Demre var.
Hadi zaten Kekova'da alışveriş yok. Eğer burada soğuk suyu da bulursak şimdi.
Limanda şey var mıydı Ahmet?
Ne baba? Ne var mıydı?
Deriniye bak. Ne onun adı limanda?
Derinde güzel.
Onun adı AVM.
Var var. Biri sağlam düştü.
Sorun soğuk su, soğuk su. Temiz su bulabilirsek burada şimdi. Tatlı su bulursak burada. Aha.
Yelkenliğe giydirme lan. Sen ne yapıyorsun Ahmet?
Ahmet daldırdı.
Sağa sola bakınırken garanti baktım.
Ne sağa sola bakınıyorsun? Salak mısın sen ya?
Adam da bakıyor.
Altına girdin lan yelkenlinin.
Bir şey yok, bir şey yok.
Sağa sola bakınıyormuş.
Yapıştıracak bize. <laughs> Vallahi öyle oluyor abi, kusura bakmayın ya.
Adam çıktı bakıyor, ben bir şey diyeyim mi dedim ben bir. Öküz gibi tekneyi de görmediyse dedim çocuk. Ahmet bir önüne bak, bunlar sana giydireceğiz diyor.
Önüne bak, sağa sola bakınma.
Bakınıyorum, bakınıyorum.
Ama buraya bir haftalığına
Yandan bu oradan at.
Ahmet bak tekrar edeyim. Çapayı at bak, kıç ip var orada bak. Kıça ip bak. O kayaya bağlan diyorum ben de.
Abi baştan kıştan yapacağız. Böyle. Sen bana yandan bu oradan at baba.
Tamam öyle diyorum zaten ben. Bak şuradan çapa at. Kıçtan şöyle bağlan diyorum ben de. Bir yere boş bırak Ahmet. Hocam in suya, kıçtan şuraya bağlasın hocam.
Ahmet tamam.
Ya bunlar suya girmeye üşeniyorlar ya.
Çok soğuk ha su. Birazcık çekecek yani.
Baba.
Beni değil abicim, şurada ortamı çek sadece.
Biz hala bakar bakar gülüyoruz. Kındıl'da bir video var.
Ortamı çektim zaten.
Ya burası ya denizin ortasında tatlı su ama kükürtlü.
Videoda sen Kındıl'da mı başka bir yerde bilmiyorum. Mehmet Ali diyor ki Mehmet Ali Bey biraz göbeğin içine çeker.
Lan gitmiyor işte, çekilmişi bu kadar.
Bunu mu içime çekeceksin?
Nereye gidecek?
Nereye gidecek bu ya?
Soğuk mu Bertan amca? Tadına bak.
Hala da ona bakıyoruz bakıyoruz gülüyoruz.
Soğuk mu?
Berksan bir daha dön.
Ulan Kuz Deresi denizine mi geldik?
Bak.
<laughs>
Ha, gülümse.
Vallahi fırsatla istifade motor tatlısı devri de yaptırıyoruz herhalde biz. <laughs>
Ha.
Açtı açtı bir yere yardım sanırım.
Hayatın güzellikleri. Tahta kaşığın var mı?
2 saat sonra buradan hareket ederiz. O 2.30'da olabilir.
Saat kaç şimdi? Efendim? 5'te anca çıkarız. 5, 5.30.
Kaç saat?
3'e geliyor.
Ha, kulağım biraz. İşte 5, 5.30'da buradan hareket ederiz. Gel. Çünkü anca olur. İşte yavaş yavaş
Karıştırıyorum işte.
Elif, sana verdiğim silikonu bir daha ver be.
Neyse bunu dinleyin.
Elif.
Neyi?
Sana verdiğim silikon şey var ya, bir dakika.
Bitti. Altını kapatalım Ahmet.
Silikon değil anne.
Ahmet.
Kesme tahtası.
Saplarından tutacağım.
Ne oldu?
Ahmet öbür tarafta şeyi.
Neren acıdı? Ne oldu?
Kapat çabuk.
Ama öyle, dur ver ben sıkayım Ahmet onu.
Tamam oldu.
Geçen defa da olduğu gibi yaptık da içerisi nasıl koktu biliyor musun? Patlıyorduk.
Ha, onlar iyi değil.
O zaman soğuduğunda sen sıkıver çünkü.
Ben sıkarım onu.
Sıcak, çok sıcak.
Allah Allah!
Çok güzel görünüyor. Nasıl koyacağım ben?
Baba.
Sen bunu tekneye çıkarırken çekecektin.
Telefonun yanında değil.
Telefonum yanında değil, teknenin içindeydi.
Tek teker değil.
Gel geldim nerede?
Hadi oğlum.
Göreyim.
Burası bu böyle gelecek. Şimdi. Heh. Şu tarafını al baba.
Lütfen kameraya tanıtınız.
Evet, teknemizi bağlıyoruz şu an. Yola gideceğiz çünkü.
Al baba.
Beldibine döneceğiz tekrar.
Kurt ağacının içinden al sakın.
Ha.
Kurt ağacının içinden aldın değil mi?
Aha.
Tamam baba. Böyle geldi. Düz yapalım. Şöyle girsin.
Bura tamam.
Burası tamam olmak üzere.
Tamam.
Bunu da şöyle.
Dola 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 dola. Alsın olsun. Elektrik tesisatını muayene ediyoruz bu şekilde. Bastığım zaman sinyaller yandı. Sağ sol sinyaller yandıysa gerisi çok fazla şey değil. Park ve fren önemli.
Arabayı aç diyor baba.
Ben yaparım baba.
Işte herif bekliyor bizi.
Önce alt tarafı, önce alt tarafı bunu değil. Önce alt tarafı. Ha, bunu yap.
Al. Buzdolabındaki suları ver diyor, vermiyor.
Ha, dur şimdi buzdolabındaki suyu düşünüyor ya.
İyi tamam.
O alırım ben.
Kitle boş geç, ben donu değiştirecek ıslak duramıyorum.
Baba tamam dur be.
Tamam tamam, ben bakıyorum güzelce.
Dur bir baba, üzerine giyiniyor.
Şuradan perdeyi kaldırsan rahat görürsün.
Ben bir çıksam olur mu orada?
Abi çıkıyoruz biz de, hemen çıkıyoruz. Hemen.
Ah. Elif al.
Beklemeyeceğiz biz de.
Ne oldu?
Hadi oğlum. Abim çıkacak da.
Tamam Elif biz yaparız ya. Şey.
Tamam mıyız? Ben şu telefonu alayım mı? Gideyim bekleyeyim mi?
Abi gidiyorsun. Tamam. Aha.
Kapat kapat.
Kapat bitti yani.
Ben de alışmışım.
Abi şunlara çık. Orayı mı yapıyordun sen de, tamam.
Kavşağa geliyorsa kavşağa dur bir kere. Sağda bekliyorsun. Ahmet.
Baba burada telefon.
Hadi binin.